Sizleri karşımda gördüğüm an artık mutluluktan uçuyorum. Ben Akbabalıyım. Akbaba'da doğdum, Akbaba'da büyüdüm. İnşallah Akbaba'dan da gideceğiz buradan. Sizleri karşımda gördüğüm an ve
Tamam anne, tamam.
Sizleri karşımda gördüğüm an mutluluğum üç kat birden arttı ve çok mutlu oldum. Hele ki o minicik yavrularım ilkokula geldiği vakit, bugün hepsi karşımda nasılsın öğretmenim dedikleri vakit artık benden mutlu başka insan olmadı. Ben Akbaba'da doğdum, büyüdüm. Akbabalıyım. Ve Akbaba'da kimseden en ufak bir hata, bana karşı bir saygısızlık duymadım. Büyüğümden küçüğüne kadar okuttuğum öğrencilerim karşısında saygı duyduğu vakit ben mutlu oluyorum. Ben bugün 82 yaşında bir öğretmenim, emekli öğretmenim. Ve Akbaba, eski tarihi Akbaba gibi Allah nurlar içinde yatsın Ahmet Mithat Efendi'nin köyü. Bu köyümüzde okuma yazma bilmeyen yoktu. 80 yaşında kadınlar okuma yazma biliyorlardı. Ve şunu da söylüyorum, Akbaba'da görev yaptığım müddetçe benimle ilgilenen ne kadar Akbabalı varsa, muhtarlarım olsun, görevliler olsun, saygısı kusur etmediler. Benim bir dediğimi iki yapmadılar hiç zaman. Allah razı olsun. Okulumun ihtiyaçları hepsi her anında gelir. Bir isteğim olup olmadığı vakit bana sorulurdu. Şimdi en son muhtarım da benim öğretmenim, öğrencim karşımda. Allah ona da uzun ömürler versin. Ve bakınız, köyümüzde muhtarlık yapan kişiler nur içinde yatsınlar. Onların bana karşı iyilikleri, bakınız ben öğretmen okuluna girmek için Beykoz'a yayan gitmek mecburiyetindeyim. Otobüs, araba, hiçbir şey yok. At arabası. Beni muhtarım Celal Bey nurlar içinde yatsın, ata bindirdi. Beykoz'a götürdü, hükümet konağının önünde indirdi. Ben orada imza attım, geri döndüm. Ve yine benim hoşuma giden bir olayı anlatmadan geçemeyeceğim. Öğretmen okulunu kazandım. Köy enstitülerin öğretmen okuluna dönüştüğü günler. Değerli öğretmenlerim Ayşe Seher Fıçıcı, Nihal öğretmen ve onun babası baş öğretmen bizleri yetiştirdiler, nurlar içinde yatsınlar.
Beşikdüzü'ne gitmek için hükümet konağında imza vermemiz lazım, kefil. O zamanın parasından çok büyük para istiyorlar. Gittik buradan. Benim babam olduğu için kefil kabul etmediler. Bir kişi ancak bir kişiye kabul, yani kefil olabilir dedi. Ve size bu anımı anlatıyorum. Her zaman için rüyalarıma giriyorum. Köyümüzün İslam dedesi, rahmetli İslam dede.
Arabistan.
Arabistan. Babam beni ağlayarak merdivenlerden aşağı indirdi, okuyacaksın de ne olacaksın diye derken tam o son merdivende karşımda İslam dedeyi gördüm. Babama dedi ki bu çocuk niye ağlıyor dedi. Ya okuyacakmış da dedi ki. Hemen tuttu beni kolundan. Sayın müdürüm dedi. Benim Akbaba'da bir sürü bahçelerim var. Attı imzayı, ben kızımı okutacağım dedi. Ve ben bugün onun sayesinde ekmek yiyorum. Nurlar içinde yatsın. Ve onun çocuklarını Allah yoksulluk yüzü göstermesin. Bir ikincisi de gene oraya sınava giderken köyümüzün muhtarı Celal Bey. Çok pis muhtar. Beni ata bindirdi, affedersin ipini eline aldı, Beykoz'a kadar gittim. Orada beni indirdi, hükümet konağının önünde geri döndü. Ben bunları unutamıyorum. Akbaba'da çok güzel günler yaşadım. Bütün görevli olsun, muhtarlar olsun, görev esnafları olsun, hepsiyle Allah ne muratları varsa versin. Cenab-ı Hakk'ın rahmetine kavuşanlar nurlar içinde yatsın. Yani unutamıyorum. Bakınız, şöyle söyleyeyim.
Olsun, olsun, olsun. Şeye gerek yok.
Şimdi mesela köyümüz okumuştur. Ahmet Mithat Efendi'nin kütüphanesi vardı yukarıda. Okuma yazmayı burada bize öğretmiş, yani öğretildi. Öğretmenlerimiz falan çok ilgilendi. Şimdi şu köyümüzde inanın ki müfettişi de var, müdürü de var, bankacısı da var, hemşiresi var, avukatı var, subayı var. Yetiştirmeyen meslek kalmadı. Allah hepsinden razı olsun. Şimdi benim ufacık yavrularım, ufacık okuttuğum yavrularım şu anda hepsi karşımda. Hepsi meslek sahibi. Çok mutlu oluyorum. Bildiğiniz gibi değil. Hepsi nurlar içinde yatsın.
Bakınız, esnaf diyorum, şurada birkaç tane esnaf vardı, yaşlı amcalarımız. Bir de orada Bekir amcamız vardı, Suha Bey var oğlum, İl Encümen'de. Oraya giderdim, cebimde 10 kuruşla 5 kuruşluk fıstığı koyar, 5 kuruşu da bu cebime koyardı. Başka zaman harcarsın diye. Biz böyle yetiştik. Allah hepsini nurlar içinde ve çok değerli değerli Ulu Önder Atatürk'ümüzün, silah arkadaşlarının, onun genç genç askerlerinin nurlar içinde yatsın. Bugünü bizlere bıraktı. Yaşıyoruz. Ne mutlu bizlere inşallah Yüce Cumhuriyetler. Hepinize tekrar tekrar Cumhuriyetimiz kutlu olsun. Nurlar içinde yatsın bunları bize bağışlayanları. Hepinize çok teşekkürler ediyorum. Önünde saygıyla eğiliyoruz. Nice cumhuriyetlere diliyorum. Hepinizi gönülden öpüyorum yavrularım, öğrencilerim, komşularım. Sağ olun.
Hocamızı bir kuvvetle alkışlayalım mı? Yüreğine ağzına sağlık hocam.